Her gün bir Sihir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok ilginç bir numara paylaşacağım. Elimde görmüş olduğunuz sigara ve tüple.
Bu arada sigara içmeyi önermiyoruz. İçmiyoruz.
Kesinlikle o yüzden zaten bu numarayı yapıyoruz. Bu numara tamamen sigara içenleri ortadan kaldırmak için, azaltmak için yapılmış bir numara. Gördüğünüz gibi elimdeki tüpü içerisine sigarayı şu şekilde koyuyorum ve 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi içerisinde sigara yok.
Biraz daha yaklaştır.
Tabii.
Yok. Oha.
Evet. Böylelikle sigara içiyorsanız sigaralarınızı böyle bu şekilde azaltabilirsiniz veya sevdiklerinizin sigaralarını böyle bu şekilde azaltabilirsiniz. Şimdi numaranın nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi elimde şöyle bir ne denir buna arkadaşlar?
Tıpaç mı? Lastik mi?
Tıpaç. Evet, böyle bir tıpaç var. Tüpün içerisine bunu sokuyorum ve diğer tüpü tüpün içerisinden çıkartıyorum. Aslında elimde tutmuş olduğum da bir tüp. Bu da bir tüp. Tutarken de burayı şu şekilde tutuyorsunuz ve tüpün içerisine tüpü yerleştirerek sanki ortadan sigarayı kaybetmiş gibi gösteriyorsunuz. Bugünkü numaramız da bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.